Evet arkadaşlar bugün bir boz dilekten alacağım dediğim şeyi aldık. Bunu almayı çok istiyordum. Fiyatı 45 TL. Çok güzeldi ve çok ucuz. İçinde Ve özel seri. Evet, Bir de özel seri. İçindekiler 99 TL. 76 TL. Yani Hatta 20 sayfa derdik. 32 fotokort. 2 kapasitesi. 4 aylaş. Bir de mesaj kartı. Evet şimdi açacağız. Evet. Bakın arkadaşlar burada böyle şeyler var ama çok tam tutmayabilirim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bismillah diyorum ve açalım. Aç bakalım. Arkadaşlar ilk kısımda yüz stikerler açalım. çok sağda değil mi? Çok güzeller. Evet çok güzeller. Bakayım. Ver yakından. Hmm. Aa, bunlar karakterleri mi ilk Aa bak bunlar yapışkan. Evet yapışkan stiker. Onda 99 tane var. Çok güzelmiş. Arkadaşlar bakın bu ayda açları. Yani arkada bakayım. da şöyle. Bakalım başka. Evet arkadaşlar. Böyle arkasında da röseceli, bunun arkasında cinsa ve lisa. Bu da kapı arkadaşlar. Kapının asist. Burada da mesaj kartı var. Kapı askası nasıl? Çıkarsana bakayım arkadaşlar. Aa, ah, sen de bizi eşlik etmek istedi. Asan ah, arkadaşlar merhaba diyecek mi? Bize bak. Evet arkadaşlar. Merhaba. Böyle <laughs> kapı askısı. Ben böyle kapıyı asıyorsun. Burada ya. not kağıdı var. Hadi Orada da not yazıyoruz. Önümü arkası. Arkadaşlar bu da benim fotokartlarım gibi. Bende de Aa, bir fotokart var ama bu çok şey Çok değil. güzeller. arkası, arkası boş. Bakayım bir tane daha da mı var? Evet. sen kaçtı babasının yanına şu, şu güzel. Bir de şunu. Hepsi çok güzel ama şu ikisi güzel çıkmış. Beğendim. Bakayım İknur. Bakın Onu zaten başta çıkmamış göstermiştik. Evet. Şimdi arkadaşlar Ha, <laughs> <da bir gülüyor> <postelleri gülüyor> sen <de> ocaklarını getirdi. <laughs> Aç bakayım pastelleri. <laughs> evet, bu da Asin'in uyku arkadaşları. Hadi İknur devam edelim. Hadi. Asen gel bunları çekelim anneciğim. Sonra ona bakarız. Bakın, Yusuf. Arkadaşlar bu arada ben bir şey fark ettim. Bununla bu aynı. Evet. İkisi aynı. Diğer başka hangi posterler var? Arkadaşlar bunu buradan koparacağız galiba. Yani. Ama yani iki tane arka arka koymuşlar. Neyse ben bu fotoğrafı beğenmedim mi koyarım. Bunu da koparacağım. Böyle. Böyle. Bu şekilde. Başka hangi posterler var?

gerçekten. Beğenmedin mi? Evet bu da kötü çıkmış. Ama olsun yine ya Yani bir şey olmaz. Bakın bu çok güzel çıkmış. Bu ne yapayım? Bence şu şu çok güzel İknur. Şu kapak patı şey mi? Evet. evet. O çok. Arkadaşlar bunları böyle koparacağız. Böyle asacağız. Tamam başka? Bir de böyle bunlar var. Şurada çok belli olmuş. Aslında arkadaşlar Hadi. Ben bugün çekmesini seviyordum. Yarın daha geniş bir zamanda çekelim istedim. Ama Etno çok sabırsızlandı, dayanamadı. Aslında bugün çok gezdik, çok yorulduk. Demek da, evet. da dergisi ee, Kadın Bakın, burada niye böyle çıkmış, çok komik. Bakın. Bilmiyorum ki, okumak lazım. Bakın burada. Böyle bilgiler falan veriyorlar. Bakın burada da hı, albüm. Bu albüm. Aa bu diğer şeyle aynı değil mi? Ayraçla o şeyler arasında. Evet. Burada benim evet. ee, bu evet. i̇şte, yazdığım bir şarkı. Normik. İşte yazdıkları bir şarkı. Bu da çok çok güzel çıkmış. evet. Var. Bunlar sınırlı sayıdaymış değil mi İknur? Evet sınırlı sayıda. Ay yüzün küçüklüğü. Hepsinin küçüklüğü var burada. İşte Bakalım. Bakalım. Bak bu Yusuf, bu Zeynep, burası da güzel. Çok değişmişler. Baba. Aha bu çok güzel. Sen Hepsi seviyorum. güzeller. Ama. Evet. Ben hangisi hangisi olduğunu bilmiyorum. Pek takip etmiyorum ama İgdur çok takip ediyor. Ama. Burada da Kia drone falan var. İgdur çok seviyor değil mi İgdur onları? Ay, Böyle arkadaşlar. Yani. Bakayım. Bakın burada lise falan var. Ben bunu sonra okudum. O da diğer dergilerimi. Evet, diğer dergilerimi. Yani. Bu kadar mı şimdi? Evet. Beğendin mi peki İknur? Ben çok beğendim. Ama şimdi <laughs> bu olayı toplamam gerekiyor. Evet. Bunu daha bir geniş zamanda İknur odasını falan süsersek ondan sonra tekrar belki çekeriz. Tekrar gösteririz değil mi İknur? Evet. Bu da hmm. yalnız bir kız çok güzel çıkmış. Dur, gözüküyor. Ha şimdi güzeldi. Aç bakayım göster beğendin mi? Ha, evet, güzel çıkmış. Burada da kesin kulağı var. Neymiş? Hamartiparkçı. Bu da güzel. Hepsi güzel. Evet. Çocuk seyreklerden en beğendim arkadaşlar. Şöyle bakayım. Çok güzel şeyler var. Bak, karpuz da var. Bunlar bence alakasız. Yani. Niye? Bence güzel. Lepinc dergisinde niye avokado olsun? Niye olmasın? Belki ben... onlar seviyordur. Avokado seviyor. Çalmadı. Mi? Abla burada. Anneciğim eline basa. Çok kötü. Avokado niye yasak bu mesela? Olmamış. Beğenmedin mi? Peki bunları anneciğim. nereye yapıştıracaksın? ne, ne yapmayı Aa, düşünüyorsun? Anneciğim bilmiyorum ki. Yani kitaplarıma falan yapıştırıyorum. Kitap dedim hani benim toplu defterim falan var onları yapıştırıyorum. Senin o bir tane Adama defterin var ya. Hem odana da yapıştırırsın hem de daha sonra o senin bir tane defterin var ya biz videosunu çekmeyi düşünüyorduk. O deftere de yapıştırabilirsin. Sayfalarına falan böyle arada kullanabilirsin. Tamam biz onu bir şey değerlendiririz. Değil mi İkmur? Şimdi arkadaşlara... Onlar da yapışkanlı değil mi? Bir şey gibi. Bunlar yapışkan değil. bunlar. Ama arkaları yapışkanlı, yapışkanlı gibi. Hayır bunları sadece keseceksin. Emin misin? Kesin. Bence yapışkanlı. Hayır kesmek için. Bakayım bir deneyebilir miyim? Evet kesmek için. ilk de işte ben bir tane yazdım kestim. <laughs> sonra makaza keseyim. Azıcık bir şey olmaz sonra makasla. Aa burada çok tatlı çıkmışlar. Hep tatlı ya, çıktığı yeri. Bakayım. Güzel. Şöyle güzel kona doğru. Bak, Elini çek. Mavilisi Güzelmiş. Bak, öyle çok güzeller. Baba, bak, öyle i̇şte böyle arkadaşlar. Ben çok beğendim. Acayip beğendim. Aa, evet. Aha. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Abone olmayı, tıntına basmayı, like atmayı unutmayın. Seviyoruz. Bay bay.